Cipsi Kılıç Arslan'a vereceğim. Metehan'a vereceğim. Bakalım ne yapacaklar. Sevinecekler mi? Metehan. Saklayalım önce, bakalım ne yapıyorlar. Ne yapıyorsun sen Kılıç Arslan? Abi nerede? C. Kanepenin arkasına saklandın. Kılıç Arslan, Metehan bak önümde ne var? İstiyor musun bunu tabağa koyalım getirelim, kardeşinle bölüşelim, tamam mı?
Hayır.
Bak kardeşin de çok sevdi, yemek istiyor. Ben tabak getireyim size, paylaşalım olur mu? Ama kardeşinle paylaşman lazım anneciğim. Paylaşmadan olmaz annem. Bak nasıl bakıyor sana, gördün mü kardeş? Ama paylaşmamız lazım annem, öyle olmaz. Bak o senin kardeşin. Tamam tamam, ağlama. Ağlama, ben getireceğim tekrar, tamam mı? Tamam. Kılıç Arslan, o cipsi sen bana ver anneciğim. Ben sana tekrar getireyim, olur mu? Ama kardeşin de istiyor. Bir paylaşmamız lazım. Tamam, onu tabağa koyalım da bölüşelim o zaman. Tamam, tabağa koyup getireyim. Öyle yenmez ama. Hayır, öyle olmaz. Bak kardeş çok üzüldü ama. Ay kardeş ağladı.